Bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ben yakınlaştıracaktım sadece. Bugün kuzenime kız istemeye gideceğiz. O yüzden hazırlık yapmaya başladık. Gözlerimizi falan şey yapıyoruz. Dinlendiriyoruz.
Yemeği dedi gelsin maske yap.
Bir de <clears throat> bakın size ne göstereceğim. Arkadaşlar yeni aile üyemiz Mıstık. Başka. Ben işten geldim. Anne seni de çekeyim mi? Başörtünü düzgün takılı mı? Niye? Neyse biz hazırlanalım falan. Ben devam çekerim. Bakalım ne olacak. Bünyamin. Baksana.
Yakışıklı görsün şeyleri de aboneleri.
Önünde de iki saniye önce bir araba geçti.
Heyecan var mı?
Hayır hayır.
<laughs> Çok varmış. Bayağı var.
Hayır gel gel.
Yemeden de çay.
Benim yemeğim bu ve bu. Annem onların yemeği.
Hani
Hiç yok ben yedireceğim.
Dünyanın en de
Yok bir şey yok ya. Beni seviyor mu? Aynısını söyle yine.
Hem de çok dedim aşığım.
Aleyna'nın şu an bir bakışı var.
Asalet olabilir.
Asalet mi? Anne kendine gel. Ya güzeli, güzelleri.
Acıktım acıktım kızım.
Şöyle ki bunu YouTube'a atacağım ha, YouTube kanalıma atacağım.
At bana ne? Şengül yengen zaten. Oğlum orada yok mu?
Arkadaşlar bu sizeydi bu arada. Bir saniye. Üçünüz bir, iki dediğimde benim yerime yiyin, tamam mı? Bir, iki, üç.
Ne yarışmada mıyız?
Anne niye oyun bozanlık yapıyorsun?
Yemeyecektim ama senin için yedim. Dolduruyor, acıyı mı yemeği bu nedir?
Nasıl tadı? Elası bak bana.
Üçünü getir bir araya da çekti.
Bana bak. Kanalım bir karizma görsün hadi bak. Ya.
Neyse Gamze sizden çekemeyeceğim de gelin çekeyim.
Ne? Acayip güzel durmuyor mu? Baksana şöyle bak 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 şimdi bak şimşek çakıyor bak bak.
Ben de şuraya geçeyim de ondan bir çek beni.
YouTube'a koyacağım seni ama. Ama video bu. Olsun. Arkadaşlar bu Şengül yengem. Dünyanın en cool insanıdır. Size şu an selam yolluyor. Şu an böyle bir poz oldu. Bir şeyler oldu. Hadi gel öne gidelim. İşte çayımızla böyle.
<laughs> Çay değil.
Çok güzel. Puhu. Sevdin mi sen onu? Göster. Göster ama sadece. Gefällt dir das? Ne yapacaksın onu?
Besleyeceğim.
Besleyeceğim. Okey. Arkadaşlar bu benim en küçük kardeşim bu arada. Hiçbir şekilde kendisini göstermiyor. Yapacak bir şey yok.
Baksana ne kadar güzel. Ay kedi Gamze bak şimdi.
Şu an şimşek çakıyor ve Mıstık evde tek başına. Kesin korkmuştur. Mıstık bu arada kedimiz arkadaşlar. Söylemiştim herhalde.
Mıstığım özledim beni. Bebek bebek.
Hani süt mü oluyor nasıl?
Ja, das ist lecker.
Ja, nimm ein Stück.
Günaydın arkadaşlar. Dünkü vlogun devamını çekmeye karar verdim. Şimdi uyandım, sabah daha çok erken. Bugün pazar ayın otuzu. Büşra'nın asıl doğum günü bugün. Ona da bir e, açıklama getireyim. Nişan günü Büşra'nın Büşra'ya sürprizi doğum günü yapıl, yapıldı. Ben gidemedim nişan yüzünden. Çünkü kuzenimin nişanıydı. E, asıl doğum günü bugün. otuz Ağustos. Bu arada sesim çok kötü, bunun da farkındayım. Bugün işte asıl doğum günü olduğu için bugün de bir şeyler yapacağız. Şimdi işte kalkıp hazırlanmam gerekiyor ama çok üşeniyorum. Neyse, Büşra için de yapacak bir şey yok. Kalkalım. Şuna bakın, şuna.
Ben de diyorum bunlar niye bu kadar geç kaldı? Benim ailem sabah kalkar.
Aynı Alime de değil sabah berek ha. Dur çevireyim.
Aleyna'cığım.
Evet canım.
Menüde ne var?
Sen hayırdır niye bu kadar geç aradın?
Ee, güzellik uykumdan yeni kalkmış olabilir miyim?
Ay tipine tüküreyim. Ee, YouTube kanalıma selam söyler misin? Herkesin beni takip etmesi gerektiğini ve videoyu beğenmesi gerektiğini.
Herkes beğensin, herkes takip etsin.
Herkes.
Ve kanala abone olsunlar.
E dedim aynısını. Esoş bak.
Ne kadar güzel.
Teyzem yerim o tipini senin.
Şimdi herkes takip etsin.
Herkes takip Tamam, ben ben sen takip
Şu yağdan koydun değil mi?
Hı?
et. Bence de takip edesin. Olsun
Anlamadım ne demek.
Şu yağdan koydum.
zengin mengin olur, güzel olur.
Kızartma herhalde.
Canım karpuz çekti. Şu an annemle çıktım. Karpuz soldurmaya gittim. Var mı?
Bakkalına vardır. O da biraz zor.
Yokmuş. Yapacak bir şey yok. Annemi Şengül'e bırakacağım. Ben de kızların yanına geçeceğim. Hı. Anam, anam, anam.
Sonra ne yapacağız?
Hı, evde oturacağız büyük ihtimal. Hava kötü çünkü. Ama dışarıda çıkabiliriz, belli olmaz.
Yani.
Niye? Neden?
Öylesine.
Halt die Fresse, bitte.
Ähm, selam arkadaşlar. Ähm, äh, Onyo, Onyo, Onyo.
Sag kanalıma hoş geldiniz.
Du kannst auch Deutsch reden.
Ah, wir spielen jetzt Pflicht, Wahl und Wahrheit, wie ihr in meinem Telefon sehen könnt. Und ähm, Gamze äh, Köpek war. Eins, hier, achso, was ist Bär?
Türkçesi ne?
Ayı.
Ich bin ayı mı?
Tü- Türkisch yok.
Oyun oynuyoruz işte, ayı taklidi yapmam gere- gerekiyor.
Ja.
Aber wie, wie machen Sie es?
Yazma.
Oh mein Gott. Gamze salak mısın? So. Tamam arkadaşlar.
Gibi.
Öptüm vay, salak mısın?
Öp.
Sen salak mısın Cemile?
Ben salak mısın? Ähm,
Sen salak mısın Cemile?
Hayır. Salak mısın Cemile Sak?
sak, salak mısın Cemile ya? Zehra, Wahrheit oder Pflicht?
vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn, zwanzig.
<laughs> Das verloren.
Purzelbaum für uns. Hadi Purzelbaum.
Oba! Geme.
Ja, da Putz, Purzelbaum, so dieses.
Kafandan böyle yuvarlan.
Kafamdan.
Ja.
Hä?
Gamze, Gamze, Gamze.
Ama ceketini yere koy.
Hey Gamze.
Aber die haben da, die waren hier gestern so offen, ja, yere.
Ama ceketini yere koy.
Geh ein bisschen weg von dort.
Gamze kir... Yağmur yağdı, kirlenir.
Geh dorten, geh dorten. Geh.
Kirlenir üstü. Esat gestern geregnet.
Ama üstüne giyerim. O kirlenirse o pis olacak üstün.
Ama yağmur yağdı. Es ist gatschig, was verstehst
Go, go.
Aber warte, ich habe das vor zehn, zwanzig Jahren gemacht. Ich weiß nicht, ob ich das schaffe.
Das schaffst du. Nimm aber ein bisschen Anlauf. Woo! Tschack.
Bin ich nicht
Hm, nee. Die Hose gehört eh bald mir. Äh, tanze den Gangnam Style für zwanzig Minuten mit Zehra.
du?
Äh, sexy lady.
Sekunden.
Ob, ha?
Sekunden.
Sekunden.
Okay, macht.
Op, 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 Gangnam Style. Äh, sexy Lady. Op, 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 Gangnam Style. Okay. Äh, wie viele wahre Freunde hast du?
<laughs> Rania.
Hey, eh nur euch.
Wie viele sind das?
Äh, Büşra, Zehra.
Du hast keine Freunde rein.
<laughs> Eigentlich habe ich so viele. Okay, euch, okay. Das sind fünf. Ono ist auch ein Freund von mir.
Wer ist fünf?
Sechs. Ähm, das ist ja auch, der ist ja auch wahr.
Wahre Freunde, Schatzi.
Ähm,
Wer ist fünf?
ja, Miri.
Und wer ist, wer ist die fünfte?
Ich, Gamze, Zehra.
Bist du mit dir selber befreundet?
Selber. Ich wollte nicht sagen, ich wollte sagen.
Ah, nein, ich zähle nicht immer. Na, eh nur vier. Vier Freunde. Und halt fünf Ono.
Das ist aber ehrlich.
Gamze?
Wahrheit.
Hast du schon mal äh, Ladendiebstahl begangen? Was war es?
Ich hab.
<laughs> Was hast du?
Ich aber auch.
Ich hab.
Ich habe auch.
Wie ist nochmal aber die Frage?
Ich habe damals, wie ich noch zehn, zwölf war, sowas, habe ich Kaugummi und so, wisst ihr, von diesen Schlecker, von denen habe ich gefladert, ja.
Von diesen. Ah ja, da, da war ich auch oft. In Schöpfwerk, gell?
Ha? Nicht Schöpfwerk.
In Schöpfwerk, nein?
Schöpfwerk war ich nicht so, so alt noch.
Wo?
Im, im fünfzehnten <laughs> Ich sage, Supermarkt gibt's noch immer, ich kann das nicht sagen.
Oh, Wahrheit.
Aber ich habe Kaugummi und so Zucker und so.
Nein, okay. Büşra?
Wahrheit.
Wie viel Geld hast du letzten Monat verdient? Vielleicht willst du die nächsten Runden <laughs> ausgeben.
Letzten Monat?
Darf ich das aufnehmen?
Ja. Letzten Monat, ich glaube, tausendsieben. Ja, tausendsieben.
Ja. Nice.
Mashallah.
Maschallah.
Zehra?
Wahrheit.
Was war die längste Zeit, die du ohne Schlafen gefeiert hast?
Aber?
Aber wo wir bei Büşra übernachtet haben, das zählt ja auch. Da waren wir auch in der, bis in der Früh.
Ja.
Ja. Nimmt der uns auf?
Soll ich mit dem Finger zeigen? Ja, er nimmt uns auf.
Ernsthaft?
Ja.
Dann kommst du in YouTube rein. <laughs>
Schreist du und er soll uns nicht aufnehmen? Er geht jetzt zurück.
Na, trotzdem, er war da.
Äh, könntest du uns bitte nicht aufnehmen? Es regnet bis neunzehn Uhr.
Wie viele Ameisen, Leute,
Hmm.
Ameisen.
Ar-
Komm, ich will.
Arkadaşlar Zehra bana zorla makyaj yapmak istiyor şu an.
Hadi. Böyle yap. Hm.
Zehra no, lütfen Zehra.
Das ist urleicht. Warte.
Ama vallahi belki...
Es ist wirklich geil.
Tükürüğümü de yutamadım.
Zehra, was ist das? Zehra!
Bak burnunu yaparım.
Es ist orange.
So.
Ama Ranias Hautton und mein, das passt einfach nicht.
Das hat Zehra eigentlich für sich gekauft.
Zehra und ich, wir passen auch nicht. <laughs>
Wenn nicht, Gamze.
Bak, yemin ediyorum bak bayağı korkuyor.
Das ist jetzt nicht so stark.
Es ist wirklich nicht schlimm.
Büşra.
Ist das stark?
Ich finde es gar nicht schlimm.
Ich sehe nichts.
Biliyorum burada schaut orange aus. Gel. Gel. Gel bak. Gel bak. Gel şurada bak sonra konuş. Gel.
Meine Augen sind, sehen schöner als Kamera. Es ist nicht schlimm. Das urhell.
Es ist schon schlimm, aber nicht so, gell? Gül seven dikene dayanırmış arkadaşlar.
Oh mein Gott, warte, ich muss jetzt, ich muss dir jetzt auch was machen.
Katlanır bebeğim.
Du wirst jetzt dein Leben nicht packen, Bratan.
Was wollt ihr von Gamze?
E, willst du mich auch jetzt schminken oder was?
Nein, nein, ich bin nur da.
Warte.
Mir, mich, aber mich.
Bakayım.
Ja, dich.
Du Arme.
Bitte, bitte.
Leute, was macht sie?
Warte.
Ha, bir de Rania geldi. Aber Rania, aber...
Ich warte ab, Mann. Es ist wirklich geil.
Ich habe das urschön gemacht.
Ya ben nereden aldım o paleti? Rania übertreib.
Vertrau mir, weißt du, wie geil das ausschaut?
Habe ich nicht schön gemacht.
Das ist schön gemacht, Schatzi. Hayır, ich will nichts nein.
Bam, Alter.
Ben ama çok güzel yaptın dedim, bir şey demedim. Vallahi burada orange duruyor. Zehra desene habe ich gesagt.
Aynada gel bir baksana.
Tamam ben burada baktığım için öyle dedim. Ay gördüğüm için.
Schau jetzt. Schau, wie geil. Schau. Schau vom Spiegel.
Okay.
Urgeil, gell?
Ja, ich fühle mich extrem sexy.
Ja.
Ja, was ich.
Nein, aber das im Innenwinkel ist wirklich geil.
Şu,
Ist ihr Rouge nicht schön geworden?
Hm? Es steht aber so rötliche mehr.
das Problem ist, ich hasse, wenn ich kein Make-up habe und Bronzer drauf gebe. Blush schon, aber Bronzer hasse ich, hasse ich. Ich, ich bin es nicht gewohnt und ich, mir kommt es so fleckig vor. Deswegen.
Ich finde es aber nicht schlimm.
Okay, da schaut's nicht schlecht aus, aber da schaut's orange aus. Frag Büşra.
Auf Kamera schaut's wirklich orange aus.
Es schaut wirklich orange aus. Burada güzel duruyor.
Hast du deine Augenbrauen gezupft?
Ja.
Schaut gut aus.
Ich, mir gefällt es überhaupt nicht.
Du kannst das runtergeben, wenn du magst.
Hayır, bu orange duruyor ama. Arkadaşlar cidden güzel yaptı.
Oh, boy.
Burada turuncu duruyor ama aynada güzel.
Ja.
Tam bir prenses oldu. Baksana şu kirpiklerim şundan daha kısa bir aşağı.
Bende de öyle ama bir taraf daha.
O komisch değil mi?
Kapat.